Metin Hocam tekrar hoş geldiniz.
Bulduk.
Şimdi biliyorum CHP kurultayına ilişkin devam eden davada bir mütalaanız var. Biz bu konuya girmeyeceğiz bugün çünkü bu yargının konusu, sizin bir sunduğunuz hukuki mütalaa var.
Evet. Evet.
Ama Türkiye'de her gün hayatımıza yeni kavramlar giriyor. Bunlardan biri de mutlak butlan oldu. Şimdi biz <laughs> yani sıradan vatandaşlar olarak, yani sizin gibi tecrübeli hukukçular dışında sıradan vatandaşlar olarak tam olarak bilmiyoruz.
Evet.
Mutlak butlan nedir ve olası sonuçları nedir? Hukuki anlamda mutlak butlan nedir ve ne gibi sonuçlar getiriyor?
Şimdi dediğiniz gibi çok moda oldu bu kavramlar. İşte mutlak butlan deniyor biliyorsunuz. Yok hükmünde deniyor. Yani eski deyimiyle enlem hüküm, yok hükmünde. Sadece bu sizin bahsettiğiniz, bu konuşacağımız davayla ilgili değil. Mesela İmamoğlu'nun diplomasının iptal edilmesinde de ona gerekçe olarak işte açık hata deniyor, yok hükmünde deniyor, ne bileyim mutlak butlan deniyor filan.
Evet.
Bunlar dediğiniz gibi çok moda oldu. Şimdi bu davada da aynı şey iddia ediyor davacılar.
Evet.
Diyor ki kısacası efendim bu kurultayda yani Kasım 23 2023 tarihinde yapılan ilk kurultay diyelim. O kurultayda çok önemli hukuksal hatalar yapıldı. Yani şey olarak. Dolayısıyla o denli hukuk büyük, o denli ağır, o denli bariz hukuksal hatalar yapıldı ki bu kurultayda alınan kararlar mutlak butlan ile özürlü. Yani aslında bunların hukuken hiçbir geçerliliği yok. İddia bu. Şimdi bu iddiayı ileri sürenler bu iddiaları kabul edildiği takdirde yani nereye ulaşmak istiyorlar değil mi? Yani bu kurultayda tabii bu kurultayda alınmış olan kararlar yok hükmünde sayılacak, alınmamış sayılacak. Hukuken hiçbir geçerliliği yok denecek, değil mi? O kurultay ve o kurultayda alınan bütün kararlar. İşte seçime ilişkin yapılan seçim işlemleri değil mi? Yani orada bir
Parti meclisi seçimleri, daha sonra oluşan MYK, bunların tamamı yok hükmünde.
bunların hepsi yani ne kadar kararlı yok hükmünde. Yok hükmünde olunca o şey bitiyor. Eskiye dönülüyor değil mi? Madem ki o şey kurultayda alınan kararlar yok hükmündedir. O kurultay yapılmamış sayılacak adeta değil mi?
Evet, bu defa eski yönetim geri gelecek.
Ve dolayısıyla eski durum hukuk eski deyimiyle söylersek avdet etmiş olacak, geri dönmüş olacak. Şimdi şey bu, amaç bu.
Dolayısıyla hani mahkeme buna itibar eder mi etmez mi?
Hocam.
Şimdi o ayrı bir konu. Yani biz bahsettiğimiz gibi bu konuda hukuki görüşümüzde arz ettik mahkemeye.
Evet.
Hatta bize göre dedik ki bu mahkeme, Asliye Hukuk Mahkemesi'nin bu davaya, bu uyuşmazlığa bakması mümkün değildir dedik. Yani bizim kendi görüşümüz, yani sunduğumuz. Bu daha ziyade seçim hukukuyla bağlantılı bir şeydir dedik. Buna ilişkin yapılacak olan itirazların seçim kurullarına ya da yüksek seçim kuruluna vesaire yapılması lazım dedik filan vesaire. Bunlar ayrı konu. Şimdi bu şeyler, bu iddialar kabul edildiği takdirde, iddiaların doğruluğu kabul edildiği takdirde alınacak olan karar bu kurultayda alınmış olan kararların geçerliliğinin en başından itibaren ortadan kaldırılması, hükümsüz kılınması yani.
Yani bu biraz şuna benziyor değil mi hocam? Tarih geriye doğru yürüyecek ve CHP için her şey 4 Kasım 2023 sabahında neyse o andan itibaren tekrar devam edecek.
Aynen. Aynen. Yani eskisi geri gelecek kısacası. Amaç bu.
Peki bunun başka sonuçları olacak ama değil mi? Hukuki açıdan.
Şimdi tabii çok doğru söylüyorsunuz. Şimdi orada kalırsa, orada kalsa tek sonucu bu olacak. Ve fakat biliyorsunuz akabinde zannediyorum 2024 yılın 2025'te galiba değil mi? 2025'te
Öyle bir tüzük kurultayı oldu, bir de olağanüstü kurultay oldu.
Onu belirtmek istiyorum. İki tane daha kurultay yapıldı. O iki kurultaya kim çağrıda bulundu? O şeydeki işte 2023 kurultayında seçilmiş olan yönetim değil mi?
Özgür Özel.
O kurultay.
Evet.
Dolayısıyla mantıkları şu, madem ki onların seçilmesi baştan itibaren geçersizdir. Dolayısıyla onların daha sonra yapmış oldukları öteki işlemlerde, örneğin işte tüzük kurultayına çağırma değil mi? Ve hatta tüzük kurultayında alınan kararlar değil mi?
Evet.
İlaveten olağanüstü kurultay yapıldı. Yanılıyorsam lütfen düzeltiniz. O olağanüstü kurultayda yeniden seçim yapıldı değil mi Altan Bey?
Doğru. Yeniden hem parti meclisi hem genel başkan seçimi yapıldı.
Yeniden bir daha şey oldu. Yani yeniden bir parti organlarında seçim yapıldı. Şimdi ulaşmak istekleri veya şey ettikleri amaç bu. Orayı biz baştan itibaren mutlak butlan gerekçesiyle bu şeyi iptal ettirtirsek veya bunu yok sayarsak bütün onların üzerine yapılmış olan işlemlerinde geçerli kalmayacak. Yani Kasım 23 Kasım'ından önce, yani o kurultaydan önceki Hukuki durum geri gelecek. Şeyleri bu, amaçları bu.
Peki hocam,
Evet. Buyurun.
ben bugün bir tartışma başlatmak amacıyla, yani kıt hukuki bilgimle, hukuk bilgimle şöyle bir noktayı düşündüm. Bu yönetim 4 Kasım'da seçildikten sonra başa geldi ve 31 Mart yerel seçimlerinde altında Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel imzası taşıyan çok sayıda belgeyi Yüksek Seçim Kurulu'na teslim etti ve belediye başkanı seçtiler.
İşte bu. Aynen öyle.
Hem bu ne olacak ve şimdi siz az önce dediniz ya, eski yönetim geri gelmiş olacak böylelikle. Şimdi bak,
Yani şeyler o. Evet, kurgular o. Evet.
evet, yani bu talep edenlerin talepleri kabul edilir ise mahkeme tarafından tabii eski yönetim geri gelecek.
Evet.
Şimdi bakıyorum eski yönetimde Ahmet Akın var. Şu an itibariyle Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın.
Evet. Doğrudur. Evet.
Çok uzun yıllar sonra CHP'nin kazandığı bir yer mesela.
Evet, evet.
Tüm bunlar ne olacak hocam? Bunların hukuken cevabı var mı sizde?
Şimdi hukuken tabii bunların cevabı var. Şöyle olması lazım. Şimdi diyelim ki o kurultay, ilk kurultay iptal edildi. Güzel. Değil mi?
Evet.
Eğer o kurultay iptal edildikten sonra eski durum geri gelecekse, gelmiş ise değil mi?
Evet.
Ve onun üzerine o eski kurultayda sizin bahsetmiş olduğunuz tüzük kurultayda çağrı efendim değil mi? Tüzük, hatta daha önce daha bahsettiğiniz 2024 yerel seçimlerinde belediye başkan adaylarının belirlenmesi değil mi? Bunlar hepsi işlem yani. O yönetim yapıyor bunu değil mi? İşte belediye başkanlarını, büyükşehir belediye başkanlarını kimi yerlerde bilmiyorum ön seçim yaptılar mı yapmadılar ama yani genellikle şeyden, merkezden belirleniyor bunlar.
Evet. Evet.
O zaman bunların akıbeti ne olacak? Yani şimdi bu şey yapılmamış olsaydı bu tüzük kurultayı, ondan sonra ne bileyim daha sonra işte bu mahalli idare seçimleri için bir takım işlemler yapılmamış olsaydı, hatta daha öteye işte 2025'te yeni olağanüstü genel kurul ya da kurultay toplantıya çağrılıp orada başka bir işlem çağrılmamış olsaydı denebilirdi ki o zaman onların yapmış olduğu işlemler geçersizdir. Yani tamam, eskisi gelir, eski yönetim gelir, eski yönetim bu iptal edilmiş olan kurultayda, o eski 2023 kurultayında seçilmiş olan yönetimin yapmış olduğu işlemlerin bir kısmını kabul edebilir eski yönetim. Ona hayatiyet kazandırabilir ama bir kısmını da hiç kale almaz, değil mi? Geçersiz sayar. Bir kısmını ama bir geçersiz sayabilir ama öyle değil şimdi dediğiniz gibi.
Evet.
Hani <laughs> köprünün altından deyim yerindeyse çok sular akmış. Bir de hukuk, bir de o var yani.
Kesinlikle hocam.
Bir de hukuk devleti ilkesi. Tamam denir ki eski o işlemler iptal edilmiş ise, geçersiz kılınmış ise o işlemlere dayalı olarak yapılmış olan işlemlerde dayanağını yitirir. Hukuk devleti ilkesi bunu gerektirir. Nitekim bir hukuk devleti dediğimizde mahkemenin vereceği bir karar değil mi?
Evet.
Yani güzel. Ya yargı kararı. Fakat hukuk devleti ilkesinin Altan Bey bir başka kuralı, bir başka temel ilkesi daha var. O da hukuki güvenlik ve hukuki istikrar ilkesi. Anlatabiliyor muyum? Yani hukuk devleti ilkesinin bir tarafı o doğru ama bir tarafı da hukuki istikrar, yani bir istikrar oluşmuş ise, bir güvenlik oluşmuş ise, hukuki güvenlik oluşmuşsa onun da ortadan kaldırılmaması, onun da orada dokunulamaması gerekir.
Ortada
Çünkü hukuk devleti ilkesi ve o vakit mesela tüzük kurultayı çağrılmış, tüzükte değişiklik yapıldı değil mi? Mesela. O geçerli. Ona dokunamazsınız. Belediye başkan adayları belirlendi. Onlara da üstelik de <laughs> bakınız, belediye başkan adaylarının belirlenmesiyle iş bitmiyor. Dediğiniz gibi o bir de seçime giriyor onlar değil mi? Onun üzerine halkın iradesi de ilave ediliyor değil mi?
Hocam Tabii ve düşünün hocam, şimdi düşünüyorum. O belediye başkanları seçildi. O belediye başkanları belki başka insanları işe aldılar. Belki iş ve işlemler yaptılar.
Oho!
Yani
İhaleler yaptılar, harcamalar yaptılar. O memurlara ödenecek veya işte belediye çalışanlarına ödenecek paraların ödeme işlemlerini yaptılar vesaire. Onların yerlerini değiştirdiler. Kimilerinin iş akdini feshettiler belki. Bir yığın şey yani. Bunlar hiçbirisi dokunulamaz. Bunlar hiçbirine dokunulamaz. Hiçbirine dokunulamaz. Yani eğer 23 salt 23 kurultayı mutlak butlan nedeniyle iptal edilmiş olsaydı ve onların üzerine ondan sonra bahsettiğimiz bu işlemler yapılmamış olsaydı o vakit denebilirdi ki hukuk devleti ilkesi budur. Yargı kararı bağlayıcıdır. Dolayısıyla onların yapmış olduğu işlemler yok. Eskisi geldi, eski yönetim geldi. Eski yönetim artık isterse O kurultayda seçilmiş olanların yapmış olduğu işlemleri bir kısmını, tamamını veya hiçbirini, bir kısmını geçerli kılabilir, bir kısmını öyle olmamış ama dediğiniz gibi onun üzerine bir yığın yüzlerce, sadece tüzük kurultayı değil ki, o kurultayda da bir yığın kararlar alınmış.
Evet.
Ondan sonra işte belediye başkan seçimleri için o seçim şeyleriyle ilişkin aday belirlemeler yapılmış, şu olmuş bu. Ondan sonra o adaylar <laughs> o eski yeni yönetimin diyelim göstermiş olduğu adaylar otomatikman belediye başkanı olmamış ki. Onların üzerine bir de halkın iradesi gelmiş. İşte siz Ahmet Akın Bey'i örnek verdiniz. Daha başka örneği var yani başka değil mi? Ben zannediyorum Malatya diyorum. Manisa Belediye Başkanlığı için de aynı şey geçerli değil mi?
Tabii. Tabii.
Dolayısıyla
Ahmet Akın'ın şu özelliği var hocam.
o da eski yönetimde olması değil mi?
Yönetimde bir de. Yani her şey allak bullak olacak.
Evet. Hayır, hayır, o olmaz.
Peki hocam.
Ama şimdi bakın neden olmaz? Bir kere o belediye başkanları boyutunda konuşalım. O belediye başkanlığı aday olarak gösterilmiş. Aday olarak gösterilmekle onlar belediye başkanlığı statüsüne girmemişler ki, değil mi? Ne olmuş? Seçim yapılmış. O yöredeki seçmenlerin oyuyla seçilmiş, değil mi? O artık onun seçmen iradesi ön plana çıkıyor ondan sonra.
Evet.
Bir kere onlara sureti katiye de onlara dokunulamaması lazım. Çünkü seçmen iradesini siz o zaman onu da yok sayarsınız ki ona <laughs> şeyin gücü yetmez. Yani yargı kararı o şekilde onu etkilemez bir. Peki diğer şeylere gelince daha somut belirtelim. Yani bunlarınki zannediyorum bu kimseyi de kırmak <laughs> istemiyorum yani bu davayı açanların filan şeylerinde ne onlar kendileri biliyor ne yapıyorsa o parti içi şeyleri onların kendi işlerinde halletsinler o ama şimdi <laughs> benim gördüğüm kadarıyla Altan Bey amaç <laughs> bağcıyı dövmek değil sadece üzüm yemek. Şöyle ki. <laughs>
Tam tersinden bir yaklaşım tahmin ediyorum.
Yani biraz halk deyimiyle söyledim ama onların amacı o zaten. Onların amacı yeni, hepsi gidecek. Bırakın bu işlemleri falan. Onları da sineye çekebilirler yani bu belediye başkanlarının seçimini falan. Dediler ki nihayet bu şey halk seçti bunlara. Bunlara biz dokunamayız diye ama Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminin yeniden eski yönetim tarafından devralınmasını sağlamak adeta. Şey bu değil mi? Bunu yapıyor.
Tabii. Esas amaç bu.
Bunu. Asıl ama yapabilecekleri tek şey bu olabilir. Ötekilerinin hiçbirine dokunulamaz.
Yani
Peki hocam, son olarak şunu merak ediyorum gerçekten. Şimdi dava kurultayın üzerinden çok uzun zaman geçtikten sonra açılmış, ek soruşturmalar yürütülüyor, ayrıca ceza soruşturmaları yürütülüyor ama şunu merak ediyorum.
doğru.
Davanın açıldığı mahkeme doğru mu? Bu davada CHP'nin mevcut yönetimi aleyhine bir karar verildiği zaman tak diye mi uygulanıyor yoksa bunun bir süreci mi var? Nasıl oluyor?
Şimdi efendim böyle bir mahkeme kararı verildiğinde Asliye Hukuk Mahkemesi'nden. Şimdi öncelikle ben düşüncemi söyledim. Mahkemeye düşüncemizi arz ettik, belirttik. Dedik ki bu davaya Asliye Hukuk Mahkemesi bakamaz.
Evet.
Nitekim siz de biliyorsunuzdur mutlaka. O orada yapılan o usulsüz işte usulsüz olduğu iddia edilen seçim işlemlerine karşı seçim yargısı bağlamında gerekli itirazlar falan da yapılmış belli sürede ve bu itirazlar da reddedilmiş yani, anlatabiliyor muyum?
Evet.
O defterin orada kapatılmış olması lazım. Fakat şimdi getiriyorlar oradan yani seçim kurulu, hatta Yüksek Seçim Kurulu tarafından da reddedilmiş bu başvuruları. Şimdi oradan bir sonuç alamayınca diyorlar ki işte yokluk, mutlak butlan vesaire, biz o nedenle Asliye Hukuk Mahkemesi'ne götürdük diyorlar. Asliye Hukuk Mahkemesi verdi kararı. Yargı kararı. Eskiler o zaman ne yapacaklar? Yeni yönetim gelin bakalım beyler, madem şey buyurun demesi lazım. Kendi iradesiyle, değil mi?
Evet.
Veya <laughs> bunu zorla icra ettirirler, ben size söylüyorum. Bunu zorla yani kamu gücünü kullanarak bunu icra ettirirler. Kolluk gücünü de kullanarak.
Yani kolluk CHP Genel Merkezi'ne girer, mevcut yönetimi
Oraya kadar hiç temenni edilebilecek bir şey değil ama yani bunu yapan onu da göze almış demektir yani.
çünkü mahkeme kararı uygulanmak zorunda deyip yani
Mahkeme kararı herkesi bağlar. Bitti. Değil mi? Öncelikle de bu şey seçilmiş olan, işte işlemleri yapmış olan şunlar bunlar, onlara bağlar. Onlar mahkeme kararına direnirler o zaman. Mahkeme kararına karşı gelmiş olurlar.
ki CHP yönetimi bu bir siyasi yaklaşımdır diyor kendi siyasi yaklaşımları çerçevesinde. Ya biz bir gün şuna uyanabiliriz. Mahkeme kararını uygulamak için CHP Genel Merkezi'ne kamu gücü yani polis kuvvetlerinin girdiğini, mevcut yönetimi oradan tahliye ettiğini.
Evet. Öyle diyecekler ki ben Türkiye Cumhuriyeti bir mahkemesinden, Asliye Hukuk Mahkemesi'nden karar aldım.
Değil mi?
Evet.
Artı bu kararda kesin hüküm haline geldi. Yani ona karşı kanun yolları aşaması var, istinafa başvurulur vesaire vesaire. Yani kesinleşti değil mi? Bitti. Kesin hüküm. Muhkem kaziye hukuktaki deyimiyle. Onun artık şeyini siz tartışamazsınız. Ona mukavemet edemezsiniz. İstediğiniz kadar onu doğru kabul etmeyiniz. İstediğiniz kadar onu yanlış görünüz. Ama ona uymak mecburiyetindesiniz. Uymadığınız ya o vakit devlet kalmaz. Şimdi bırakalım bunu. Herhangi bir mahkeme kararına, değil mi? Herhangi mahkemeden bir karar çıktığında o kararın muhatabı olan kişi o karara uymazsa ne yapılacak? Ne yapılacak?
Yani kamu gücü devreye giriyor.
Eğer bir işte aynı bu da ona benziyor. Yani diyelim ki ev sahibi kiracısını hakkında tahliye davası açtı. Değil mi? Davayı kazandı.
Çok sık görüyoruz bu aralar.
Mahkeme efendim
Çok sık da ya görüyoruz bu aralar.
ama hukuk şeyi aynı, bakın şey, yöntem aynı. Mahkemeden bir karar aldı. Mahkeme dedi ki ya kiracıya sen burada oturamazsın artık. Sen bunu tahliye edeceksin. Sen işte kira sözleşmesine uygun hareket etmiyorsun, riayet etmiyorsun. Ne bileyim işte kira bedelini neyse yani. Tahliye kararı verdi. O karar da gitti, kesinleşti, bitti. Normal olarak kiracının, değil mi? Boynu, hani bir deyim vardır, <laughs> onu da ben düzelteyim. Hep söylerler şeriatın kestiği parmak acımaz diye. Ben onu düzeltiyorum. Şeriatın kestiği parmak bal gibi acır yani. Onu bir kere <laughs> onu da söyleyeyim de yani bu arada. Neyse hadi mahkeme kararıdır. Uyması lazım. Uymadı ne yapacak mal sahibi? Ev sahibi veya şeyin sahibi değil mi? Kiralayan. O zaman devlete başvuracak. Devletin icra güçlerine başvuracak. Orada mesela icra dairesine başvuracak. Değil mi? İcra dairesine başvuracak. Diyecek ki benim elimde bir adli yargıdan, Asli Hukuk Mahkemesi'nden verilmiş olan bir karar var. Bu kararın muhatabı buna uymuyor. Ey devlet, sen eğer devletsen senin vermiş olduğu kararın gereklerinin yerine getirilmesi için gereğini yap diyecek. İşte o gereğini yap dediğimizde iş oraya
Kolluk gücü devreye girer.
koyacak şeyi alıp tahliye edecekler orayı.
Tabii Cumhuriyet'in kurucu partisinin bu süreci yaşaması da çok çok.
Şimdi bunları konuşurken insan hakikaten çok üzgün, yani üzülüyor yani bir ve ortada da çok açık söyleyeyim, yani bildiğim kadarıyla söyleyeyim ben size, ortada bu kurultayda alınan kararların mutlak butlan ile sakat olduğuna ilişkin hiçbir somut Kanıt yok. Duyum. İşte bu şeyde de görüyoruz yani bu adı nedir?
Nasıl da aynı hocam?
<laughs> Size bir tanesi de sizde galiba. Ya duyum şey böyle bunlar yani şey olan bu. Böyle bir şey de yok yani. İşin esasına girilince bunlar da. Ama bir de Cumhuriyet Savcılığı biliyorsunuz bir soruşturma açmış. Ama bakın orada da soruşturma aşaması daha kamu davası falan açılmamış değil mi? Ya Asliye Hukuk Hakimliği tutuyor.
Evet hocam.
Efendim soruşturma savcılığa yazı yazıyor. Bununla ilgili şeyi bildirin. Neyi bildirecek savcı? Daha soruşturma bitmemiş ki. Değil mi? Sen önüne gel.
Hocam orada da şöyle bir durum var. Soruşturmada 9 milletvekillerinin dosyası ayrıldı.
Evet.
Benim aralarında bulundum. Ben de o davada duydum denilerek şüphelilerden biriyim.
Evet.
Benim de aralarında bulunduğum çok sayıda kişinin dosyası ayrıldı.
Evet.
Avukatların dosyası ayrıldı. Bir de 13 kişinin dosyası ayrıldı.
Tamam.
13 kişi için iddianame yazıldığı söyleniyor.
Yok iddianame.
Haziran'da çıkacak dedi. Ama hiçbir şey yok şu an.
İddianame yok ortada. Değil mi?
Hayır.
Yok yani.
Henüz iddianame yok.
Yok daha o ne demektir? İddia demek ki soruşturma tamamlanmamış daha.
Evet.
Soruşturmanın tamamlanması, iddianamenin tanzim edilmesi ve ceza mahkemesine o iddianamenin gönderilmesi ve o iddianamenin de ceza mahkemesi tarafından kabul edilmesi. Ancak ondan sonra soruşturma evresi biter. Kovuşturma yani ceza davasının yargılanması aşamasına geçilir. Öyle bir şey yok ortada.
Evet.
Sadece Asliye Hukuk Mahkemesi'nde açılmış, bana göre benim yani görebildiğim kadarıyla yani şeyi tamamen söylentiye dayalı, tamamen işte duyuma dayalı bir takım iddialar. İşte yok bilmem şöyle oldu, delegelerin oyları yönlendirildi. Bunlar deniyor yani değil mi? Yok işte bilmem bu şunlar yapıldı, bu şu menfaat ufak tefek işte şu <laughs> cep telefonları alınmış ya ne bileyim öyle deniyor yani benim bu şey yansıyan o.
Tabii.
İşte onların bunların oyları, bunların oylarıyla yapılan seçim şeydir.
Maalesef.
İşte mutlak butlandır demek istiyorlar. Onların iradesi yamultuldu yahut iradesi belli bir yöne yöneldi. Yani işin şeyinde esasına ilişkin olarak da benim tahminim hukuken bundan bir şeyin çıkmayacak olmasıdır. Ama demokrasinin kılıcı gibi biliyorsunuz bugünkü siyasal ortamda da Cumhuriyet'in bahsettiğiniz gibi kurucu partisi, ana muhalefet partisi artı 2024 seçimlerinde birinci parti ve iktidara da ve bütün kamuoyu yoklamalarında da halen birinci parti olarak hem Cumhurbaşkanlığı seçimi bakımından hem milletvekili seçimi bakımından birinci parti olarak böyle bir partinin başında bunun bir demokrasinin kılıcı gibi tutulması Ben şahsi düşüncemi naçizane söyleyeyim.
Maalesef.
Bunun hukukla mukukla ilgisi yok. Tamamen siyasi bir davadır bu.
Metin Hocam çok çok teşekkür ediyorum kıymetli değerlendirmeleriniz için. Biraz size söz verdiğim zamanı da aştık ama hakikaten izleyiciler için de çok faydalı oldu. Çok teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek dileğiyle iyi akşamlar diliyorum ben de. Size de başarılar diliyorum yeni yaşamınızda.
Çok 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 teşekkür ediyorum hocam.
Görüşürüz.